New York'taki suça karşı ulusal gece etkinliğinde ücretsiz dağıtılan Türk yemekleri için New Yorklular uzun sıra oluşturdu. Amerika Birleşik Devletleri genelinde her yıl gerçekleştirilen Suça Karşı Ulusal Gece'nin New York'taki etkinliğine Türk yemekleri damgasını vurdu. Birleşmiş Milletler'in karşısındaki Dag Hammarskjöld Park'ta düzenlenen gecede Türk restoranı Ali Baba Teras'ın sahibi Ali Rıza Doğan ve aşçılarının dağıttığı ücretsiz yemek için New Yorklular uzun sıra oluşturdu.
I got them this morning, so I'm just playing the it helps. Um, you can go to the United uh, pop-up and track area.
six P M
Yeah, four to six P M.
What part of Turkey?
Ankara.
Not the town.
Capital.
Rice, not too much. That's it. Thank you.
İsmim Ali Rıza Doğan. Ee, Ali Baba Restoranların sahibi. Her sene olduğu gibi bugün de şiddete ve suça hayır diye bir faaliyet var. Bu faaliyete dört senedir ben desteğimi veriyorum. Ee, tabii ki
New York'ta Birleşmiş Milletler'in bulunduğu alana bakan karakolun bölgesindeki etkinlikte Türk iş adamı Doğan ve ekibi binin üzerinde New Yorkluya ücretsiz Türk yemeği dağıttı.
gönül işi bu tabii ki. Burada en azından bir altı
Pilav, köfte ve tavukla birlikte Türk sosisi dağıtılan etkinlikteki uzun yemek kuyruğuna evsizlerle birlikte her yaş ve meslek grubundan New Yorklular katıldı.
daha sıraya girmeyenler var. Ee, buradaki amacımız hem şiddete, suça karşı hem de asıl amaç Türk Türkiye'mizi, kültürümüzü tanıtmak. Ee, Türk yemeklerimizi sunuyoruz ekibimizle.
E, seneye de inşallah yine yapacağız.
Inspector John Wallace of the Personnel Bureau for the New York City Police Department. Uh, tonight we're, we're attending the National Crime.
Akşam beşte başlayıp sekize kadar süren etkinlikle ilgili açıklamada bulunan New York Emniyet Müdürlüğü Personel Büro'dan John Wallace, Amerika'da her yıl bir günün ülke genelinde suça karşı ulusal gece olarak kutlandığını söyledi. Wallace, New York'ta düzenledikleri etkinliğe her yıl yaklaşık bin ila iki bine yakın kişinin katıldığını bildirdi.
Yes, yeah, the food is for free for the people. Uh, annually, we, in this particular location here, during the course of the night, we'll probably have between a thousand and two thousand people that will stop by and, and, uh, and say hello.